Heh.
Ne haber? Sadi al, bu senin biletin. Ahmet abi sizinkini de Murat abi aldı.
Arkadaş adam apandis gibi ya. Faydası yok, zararı var ya. Zamanla inşallah kendi kendine küçülüp yok olup gidecek ya.
Feride ya seninki de ben geldiğini bilmiyordum o yüzden.
Önemli değil canım benim ya.
Ee, nasıl gireceğiz peki?
Abicim şuradan bir davetiye alıverin, yirmi lira yani.
Vay anasını arkadaş ya. Vay anasını ya.
La oğlum ben şimdi bu adam İngilizceye geldim. Biraz konuşuruz, sohbet ederim, pratik yaparım diye geldim. Adam kitap imzalıyormuş. Ben şimdi bu adama ne imza atacağım Sadi?
Abi evde Anadolu Lisesi'nde zorla sattıkları kitaplar vardı. Üzerinde Cambridge yazıyor ama onlar alakasız olur diye getirmedim. E bir de Oxford sözlük var. O da Cambridge'li adama küfür gibi olur Ahmet.
Tabii oğlum.
Sen ne onaylıyorsun ya Anadolu Lisesi'nde okumuş gibi?
Lise hazırlığı özel okulda okudum lan ben.
Hayır yani çikolatasız kız istemeye gitmişsin gibi oluyor oğlum. Elin boş gidilmez ki ya. Ben şurada macera kitapları vardı. Onlardan bir tane kitap alayım. Bizim ülkemizi tanıtan Metal Fırtına mesela güzel olur. Adama imzalatayım hem gönlü olmuş olur. Hadi.
Ahmet senin menajer gelecek değil mi?
Bakacağız Cemil, bakacağız. Hadi bakayım. Ya Sadi. Oğlum seninki orada kitap imzalıyor lan.
Ana kitabı mı varmış lan kızın?
La oğlum Sadi sen bayağı üst seviyeden başlamışsın platonik aşka ya. Şöyle az replikli yan rol man rol onlarla takılaydın la.
Biyografisiymiş oğlum.
Biyografi mi? yirmi üç yaşında kızın ne biyografisi Ahmet? Bize ters Ahmet böyle şeyler. Görmüş geçirmiş kız. Örfümüze adetimize ters Ahmet.
Ahmet, bu ne sürpriz böyle?
Öyle diyorsun da abicim. Anlatamıyorum galiba ya. My English is beginner lovely.
Your accent, it is pure. It is almost magical.
If talk slowly please. Please slowly. Ya konuşuyorsun anlıyorum. You talk. Anlı ama işte cehalet böyle bir şey.
You, you have to come after party tonight. Please be my guest.
Repeat again. Can you? Repeat again, can you?
What?
What ne lan? Ya ben Sadi'yi yanında niye getirmedim ki ya? Fen lisesi okumuş insan ya.
Sen de mi kitap yazdın yoksa Ahmet?
Yok ben daha çok gezmek için.
Ha anladım. Söyle bakalım sana kaç para verdiler burada gözükmen için? Bak eğer yirmi bin liradan azsa hemen o menajeri bırakıyorsun, seni bana kaydediyoruz.
Hah, hah. Ulan ben yirmi milyara halaya girmem be. Burada benim bir tane İngiliz yazar arkadaşım var. Kamil'i ziyarete geldim. Görüp gideceğim.
İngiliz.
Aha.
Sen aslında Fransızdan hoşlanırsın Ahmet.
Şu an hiç iyi şeyler olmuyor.
Ya, İlahi Nazlı, nereden geldi böyle şeyler aklına ya?
Öyle tabii. French fries, French kiss. Bazen her ikisi birden. Sen unutsan da ben unutmam.
Unutmadan ben sizi bir tanıştırayım. Sevgilim Feride. Nazlı sevgilim, sevgilim Nazlı, bu da Nazlı sevgilim.
Memnun oldum. Ben sizi birine benzeteceğim ama...
Kime?
Anderson Varejao.
Şu N B A'de oynayan var ya o.
Öyle. Az daha uzun olsanız aynı Varejao.
Şimdi Varayo'ya benzetmeyelim de. Ee, Nazlı sen tam olarak ne yapıyorsun burada?
Zeynep'le geldik.
Zeynep?
Bırakamam seni ben, yanımdan gidemezsin. Seviyorsan benimle oturup içeceksin.
Ben buraya bir profesörle geldim işte onu gezdiriyorum. Ne yaparsınız? Ne yaparsınız? Akşam kutlama gibi bir şey var. Evet, akşam kutlama gibi bir şey var. Sen de benim gelsene ya davetlim olarak. Benim davetlim olarak gelsene.
Kurmuşsun kalbime, en güzel yerindesin. Uzaklarda arama.
Neyse Zeynep'ciğim, insanları bekletmeyelim istersen. Akşama görüşürüz Ahmetciğim.
Ne dedi Ahmet? Doğruyu söyle, kabul etti mi? Duyamadım kardeş.
E, etti lan etti. Ulan Sadi sen var ya, deneme sınavları da yanlışa yönlendiren şıklardan daha sinsi adammışsın lan. Sen var ya sen, sen. Sen yere bakan, yürek yakan şerefsiz. Neyse artık akşam ben de destek kuvvet için geleceğim.
Biz Ahmet. Akşam seni hayatta yalnız bırakmam.
Bir zahmet.
Ya.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.